Faktöriyel sorularında amaç her bölümde en küçük sayıya benzetmektir ifadeyi. Burada n-3, n-2. N-3 daha küçük olduğu için n-2'yi de ona benzetebiliriz. Yani şöyle olacak. 5 çarpı n-3 faktöriyel artı 4 çarpı n-2 faktöriyel yerine n-2 çarpı n-3 faktöriyel yazabiliriz. Alt kısımda da n-4 faktöriyel var. Yukarıda n-3 faktöriyeller ortak artık. N-3 faktöriyel parantezini aldığımızda bu kısımda 5 kaldı. Bu kısımda da 4'ü içeri dağıtırsak 4n eksi 8 ifadesi kaldı. Alt kısımda da n eksi 4 faktöriyel var. Sadeleştirme yapabilmek için şimdi n-3 faktöriyeli de n-4 faktöriyele benzetmemiz gerekir. Yani şöyle yazabiliriz. Bu kısım n-3 çarpı n-4 faktöriyel yazabiliriz. N-3 faktöriyel yerine. Burada da parantez içinde 4n eksi 3 ifadesi kaldı. Alt kısımda zaten n eksi 4 faktöriyel var. Sadeleştirmeleri yapalım şu kısımda. Buranın sonucu da hepsinin sonucu 100'e eşitmiş. Üst tarafta n-3 ile 4n eksi 3'ün çarpımı kaldı. Dağılma özelliğini kullanırsak n ile 4n'in çarpımı 4n kare. Eksi 3 ile 4n'i çarptık. Eksi 12n. Eksi 3n de bu taraftan gelecek. Tek hamlede yazalım. Eksi 15n. Eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı da artı 9 eşittir 100. İkinci derece denklemleri çözebilmek için hepsi aynı tarafta olması gerekir. Yani 4n kare eksi 15n eksi 91 eşittir 0. Burada çarpanlara ayırma işlemi uygulayacağız. 4n kareyi 4n n şeklinde ayırabiliriz. Eksi 91'i de eksi 7'ye artı 13 diye ayırırsak çarpımları eksi 91 yapıyor. Çapraz çarpımı topladığımızda da eksi 28 artı 13'ten eksi 15'i vermektedir. Çarpanlar ayrılmış şekli 4n artı 13 çarpı n eksi 7 eşittir 0. Buradan n eşittir eksi 13 bölü 4 gelir. Ki doğal sayı olduğu için bu şık olmaz. Buradan da n eşittir 7 gelmektedir.